Yani dolayısıyla farklı farklı insanlarla görüşüyor o zaman.
Biz bilmiyorduk.
Ha, siz olabilir.
Bilmiyorduk.
Siz belki biliyor olabilirsiniz ama kızınızı engellemiyor olabilirsiniz. Bu sizin suçlu olduğunuzu göstermez.
Yok. Hayır, bilmiyorduk biz.
Ben görüyorum o gözlerden.
Evet.
Çok.
Abisi demiş telefonunu bir bakayım abim demiş.
Evet.
Aha.
Abi bakma telefonumda açık resimlerim var deyince abisi almaktan vazgeçmiş elinden bakmaktan.
Aa, asıl sen bombayı patlattın. Niye açık resimleri var? O resimleri biri mi çektirdi çocuğa? Açık derken.
Hayır, evin içinde süslenmiş, kendi kendine çekilmiş.
Öyle kendi evin içinde çekmiş. Yani inceleyip de almamış. Biz onun için bilmiyoruz kiminle konuştu, kiminle şey yaptı.
Abi açık resmim var demiş. Bak ben dedim Hasan dedim, elini aldıydın oğlum dedim.
Özür dilerim ama açık resim dedi. Bu başı açık resimlerden bahsediyoruz.
Hayır.
Kendi evde çekilmiş yani.
Ha.
Öyle açık resim dedi de o.
Askılı giymiş, crop giymiş, o şekilde şort giymiş.
Belki de abisi telefonu incelemesin diye de o lafı söylemiş olabilir.
Ya da o resimleri, fotoğrafları çektirip birine göndermiş de olabilir. Biri bana fotoğraf gönder dediyse.
Evet, o abi ben de dedim niye bakmadın Hasan dedim. Anne dedi şey dedi, açık resmim var abi deyince dedi, ben de kendimi rencide etmek istemedim dedi.
Bir abiyle konuşabilir miyim arkadaşlar? Abiyi bağlar mısınız lütfen? Abi konuşabilir.
Abi çalışıyor mu?
Abi çalışıyor mu? O da bir konuşsun. Belki bildiği bir şey vardır, bize yol gösterir.
Evet.
Fotoğraflarını ve görüntülerini ve şeyleri, TikTok'ları bir daha dönelim. Lütfen gördüyseniz Merve'yi ihbarlarınızı bekliyoruz. Ailesi perişan durumda. Hele babası yıkılmış.
Babası, anneannesi.
Anneannesi, herkes perişan durumda.
Anneannesi de çok kötü durumda.
Ah tatlım benim. Görüntüler gelsin lütfen.
Elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk.
Bana bir daha ne olur bizden bahset. Ne sen orada yaşıyorsun ne de ben. Orası öyle kaldı. Sonra ben yaşadım, devam ettim. Sen yaşadın, devam ettin. Devam ettik.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Ben sen gibi değilim, unutamam yar. Can bedenden çıkmayınca.
Valla benim burada gördüğüm genç kız sosyal medyada fazlasıyla aktif.
Evet.
Fazlasıyla aktif. Tunca Hanım az önce biz o görüntüle girdiğimizde şunu sordu, merak etti. Sorun isterseniz Tunca Hanım.
Instagram hesabına siz girebildiniz mi kızınızın? Ona herhangi bir bilgisayardan, başka bir telefondan da girebilirsiniz.
Şifrelerini bilmeniz gerekiyor, biliyor musunuz?
Şifresini bilmiyoruz.
İşte evet, şifreyi bilirse girebilirler.
Şifresini bilmiyoruz.
Onu aslında polislere söyleseniz yardımcı olabilirler o şifre
Evet.
Onda şeyden geliyormuş galiba.
konusunda.
Yurt dışından geliyormuş, 6 aydan önce gelmiyormuş. Şifre kırılmıyormuş.
Peki en son bir hangisini onu verdik az önce mesajı arkadaşlar, verdik ya.
Bir tane var zaten mesaj.
Bir tane mesajı var, başka mesajı yok zaten kızımızın. Ama bir paylaşımı var, o hazır mı? Onu bir ekranlara getirmek istiyorum ben. Onu bir verelim. Merve'nin son bir paylaşımı var. Çok da duygusal bir yazı yazmış, çok enteresan. Bir ekranlara getirelim lütfen. Hı hı.
Bazen böyle avazım çıktığı kadar çığlık çığlığa ağlamak istiyorum. Bazen de iyiyim ya ben deyip hayata tutunmaya çalışıyorum. Artık hiçbir şeye sabrım kalmadı. Gezmek ilgimi çekmiyor. Giymek ilgimi çekmiyor. O kadar yorgunum ki yemek dahi yemek istemiyorum. Bilmiyorum. Bütün isteğimi gün geçtikçe kaybediyor gibiyim. Kimseye derdimi anlatamıyorum. Uyumak istiyorum. Sürekli uyumak. Aslında uyuyamıyorum da. Sadece biraz olsun insanlardan uzak kalmak istiyorum. Kafamın içinde dönen o kadar çok şey var ki artık onları bastıramıyorum. Müzik dinliyorum kafamdaki sesleri bastırmak için. Sesi her açtığımda, her yükselttiğimde o kafamın içindekiler çığlık çığlığa bana geri dönüyor. Çok deniyorum iyi olmayı, çok uğraşıyorum. Yapamıyorum. Ne istediğimi de bilmiyorum aslında. Ne yapmalıyım, kime ne hesap sormalıyım bilmiyorum. Çıkmazların arasında kaybolup gidiyorum. Kimse fark etmiyor. Yavaş yavaş bütün heveslerim tükeniyor ve onları geri getiremiyorum. Yok oluyorum, fark edilmiyorum.
Yani o kadar çok aslında problemli, psikolojik olarak zor durumda olan bir çocuk gördüm ben burada. Bunu yazıyı ne zaman yazmış?
Bilmiyorum.
Yeni mi gördü?
Evet.
Yazıyı...
Telefon almazdım ki. Hatta dükkanda, lokantada ses müziği çok aşırı derecede açarlardı. Biraz ne olursunuz kısın, benim kafam götürmüyor derdim yani.
Tatlım benim, sen bir kızına bir seslenir misin? Bir de sen seslen lütfen.
Ne olursun artık gel.
Merve
Ne olursun. Evsa birine diyor ki ne ben namaz kılıyorum, ablama dua ediyorum gelsin diye. Sen Evsa'ya dayanamazsın. Evsa artık gelmeyecek misin diye soruyor sana. Evsa'ya asla kıyamaz ortak kardeşlerine. Geçen gün ben 5 yaşında bağırdım diye sen git bırak ben ilgilenirim dedi.
o kadar düşkün kardeşlerine.
Evet.
Hayatını endişe etmeyin. İnşallah kızınızı sağ salim sizinle kavuşturacağız. İnşallah kalbine de kötü şeyler getirme. Sadece biraz siz baskı yapmadığınızı düşünmüşsünüz ama bence o biraz kendisine göre baskı hissetmiş. Ve biraz aslında durumu...
Kendi gezmek istiyordu. Biz bırakmıyorduk.
Evet.
Ama kendinin istediği yere de biz beraber gidiyorduk. Tek göndermiyorduk ama istediği yere de beraber gidiyorduk yani.
Haklısın, daha 15 yaşında korumaya çalışmışsın.
Evet. Evet. İzin.
Ama zaman zaman da arkadaşlarıyla zaman geçirmeye de ihtiyacı var ama
İstedi babası evde kısır yapacağız arkadaşlardan demişti. Babası arabayla bıraktı, arabayla da yeri gitti aldı. Onu da yapıyordu. Yani onun kadar şey değildi, baskılı değildi. Kendinin hissettiği kadar baskılı değildi.
öyle düşünüyorsun.
Evet.
Peki sevgili Ülger'cim, biz kızını aramaya devam ediyoruz. Şu anda da arkadaşlarım zaten telefon başında ihbarları bekliyorlar. Sevgili izleyiciler, gördüyseniz Merve'yi Karaman'da ya da Antep'e gittiği, Gaziantep'e gittiği, orada birinin yanında olduğunu düşünüyorlar. Ama eğer yanında bulunduğu kişi şu anda 15 yaşında kızımız ve onu yanında alıkoymaya devam ediyorsa çok büyük suç işliyorsun kardeşim, ya da kadın kimsen sen, kadın ya da erkek, kızımızı bir an önce gidip karakola teslim etmelisin. Onlar da ailesine teslim edecekler. Çok büyük suç işliyorsun. O yüzden yol yakınken sen Merve'yi teslim et lütfen. Senden rica ediyorum. Anladığım kadarıyla kızımız birinin yanında. Ben sizi dinlendireyim.